Günaydın. Bugün dokuz Eylül. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Yurt dışı borsaların haftanın son işlem gününe genelde pozitif tarafta başladığını görüyoruz. Petrol fiyatlarındaki gevşemenin küresel enflasyonist baskıyı bir miktar azaltacağına ilişkin beklentilerin, dolar endeksi ve A B D tahvil faizlerindeki gerilemenin piyasalara olumlu yansımaları gözleniyor. Dün yüzde sıfır nokta altı civarında yükselen Amerikan endeksleri bu sabah vadeli tarafta da yukarıda. Avrupa Birliği Enerji Bakanları enerji fiyatlarını görüşmek üzere bugün toplanacaklar. Avrupa borsalarının güne pozitif tarafta başlaması bekleniyor. Çin'de Ağustos ayı enflasyon rakamları beklentinin altında geldi. Asya tarafında bugün Güney Kore ve Tayvan piyasaları kapalı, diğer borsalar genelde yukarıda işlem görüyor. Ons altın dün gün sonuna doğru etkili olan satışların sonrasında bu sabah toparlanma eğiliminde. Ons fiyatı bin yedi yüz yirmi dolar sınırına kadar yükseldi. Petrol fiyatları üzerinde küresel resesyon endişelerinin baskısının sürdüğünü takip ediyoruz. Bugün küresel tarafta gün içinde önemli bir veri akışı bulunmuyor. Daha çok piyasa hareketleri takip edilecek. Borsa İstanbul tarafında ise yükseliş trendi sürüyor. Gün sonuna doğru realizasyon amaçlı satışlar görülse de BIST yüz endeksi dün T L bazlı yeni bir tarihi zirve kapanışı ile günü tamamladı. Endeks A B D doları bazında yüz doksan dolar sınırına kadar yükseldi. Haftanın son işlem gününde de Borsa İstanbul'da olumlu seyrin korunmasını öngörüyoruz. BIST yüz endeksinde teknik bazda hedef olarak üç bin altı yüz dört bin bandını izlemeye devam ediyoruz. Ancak aşırı alımda bulunan kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında direnç bölgelerinde yine realizasyon amaçlı satışların etkili olması beklenebilir. Günlük bazda önemli direncimiz üç bin beş yüz altmış seviyesinde. Destek olarak üç bin üç yüz elli seviyesi takip edilebilir. Kısa vadeli stop loss noktamızı ise üç bin iki yüz seviyesine yükseltiyoruz. Hisse tarafında teknik olarak Anadolu Efes, Akbank, Aksa Akrilik, Doğan Holding, Koza Madencilik, Logo Yazılım, Şok Marketler, Tüpraş, Vestel Beyaz Eşya hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.